Herkese merhabalar. ÖZPAM Otomotiv Chery Bayisi'nden İbrahim ben. Bugün sizlere Tiggo yedi Pro Max aracımızı tanıtacağız. Araçlarımızla fuara özel iki yüz veya iki yüz elli bin T L nakit alım indirimlerimiz devam ediyor. Herkesi fuar alanını bekleriz. Bugün sizlere iki yüz elli bin lira indirimli olan aracımızı anlatacağım. Tiggo yedi Pro Max Exceptional aracımız. Aracımızda beş yüz kırk derece kameramız mevcut. Araçlarımızda sesli komut var.
Bir altı düğüm. Buradayım.
Bagajı aç.
Düğüm. Okey.
Araçlarımızda makyaj aynalarımız L E D geliyor. Hem koltuk ısıtma hem koltuk havalandırma. Ön camlarda rezidanslı geliyor. Bagajımızı altı farklı yerden açıp altı farklı yerden kapatabiliyoruz. Sesli komut, ekran düğmemiz, yan düğmemiz, bagaj düğmemiz, anahtardan ve yaklaşarak bagaj açıp bagajı kapatabiliyoruz. İster bu şekilde, ister anahtardan kapatmada bu şekilde kafamızı kalsa bile geri kaldırabiliyorsunuz. Bagaj bölmemiz dört yüz yetmiş beş litre mi? Yarı boy stepnemiz üzerinde geliyor. on iki voltluk çakmaklık girişimiz üzerinizde geliyor. Arka koltuklar altmışa kırk yatabiliyor. Bagaj perdelerimiz de seyyar çıkabiliyor.